Biz ahiret yolcusuyuz, esir püsür yolcu havası. Ne olursa olsun sen bu yolu bırakmayacaksın. Çünkü ölüm ansızın gelir, ben namazımda, abdestimden, cemaatimden, zikrimden, sohbetimden ayrılamam. Ne olursa olsun. Misafir geldi, misafirliğe gittim. Şimdi yaz var, şimdi kış var, şimdi işim var, şimdi çişim var. E, ömür bitti. Gençken diyor işim var, ihtiyarken de diyor çişim var. Prostat oldu, camiye gelem. E, gençken gelme, ihtiyarken gelme, ölünce geleceksin musallaya. He? Ondan sonra nasıl bilirsiniz? Nasıl biliriz? Görmedik ki herifi. Camide görmedik ki herifi, nasıl biliriz?